Erkam TV'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuz'un pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programında karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi bendeniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk adam Hocam geçen hafta güzel şeyler konuşmuşuz. Bu komünlü hayattan falan bahsetmişiz. Evet. Bu hafta gündemde ne var acaba? Ee, şimdi Robert Prager'in e, kitabından gidiyordu. Kalp, nefs, ruh. Tabii mühtedi bir e, tasavvuf olduğunu da, tekrar belirtelim. Batı psikolojisiyle, ile modern psikoloji ile tasavvuf arasında karşılaştırmalar yapıyordu. Komünel hayata öyle gelmiştik yani. <laughs> Şimdi biz buradan bir başka karşılaştırma yapıyor Frager. Diyor ki batı psikolojisi mantıksal olarak organize edilmiş nesillerle bilgi aktarımını öne çıkartıyor. Yani düz yazı. Mantısal, yani akademik yazı. Evet hem akademik hocam hem de kalp ve ruh tarafını çok öne çıkarmıyorlar. Evet. Her zaman söylüyorum hocam şu anda e, batı psikolojisi normal ilk başladığında e, body, soul and mind diye başlamıştı. Vücut, e, ruh ve zihin. Şimdi hocam e, soul attılar tamamen. Body and mind. E, vücudumuz, bedenimiz ve zihnimiz. O kadar. Ruh nereye gitti? E biz ruhu göremiyoruz. E göremiyorsak hani hocam hep şey geliyor. Şimdi Amalar'ın yaşadığı bir köye bir adam gelmiş gözü gören. Her şeyi görüyor tabii. Köylüler rahatsız olmuşlar. Evet. Bak şunu gördüm oradan geçti falan şu arkasında şu var. Demişler bu adam hasta. Doktora götürmüşler. Evet. Doktor eliyle tabii körü ama olduğu için en son gözlerine gelince ha buldum demiş. Problemi kaderini buldum. Onları çıkararak problemi çözmüşler yani. Hani gören insanları da e, körleştiriyor aslında batı medeniyetinin özellikle psikoloji sahasındaki araştırmaları. Çünkü ruhu kökten inkar ediyor. Hocam hatırlarsanız o yani e, evet. Pavlov'un şartlandırmacı falan conditioning diyorlar ya. Evet, evet. Yani insan da bir hayvan gibidir. Köpek gibidir. Şartlandırırsan zile basarsan salya kıtır falan. İnsan tamamen e, kontrol edilebilir. Çok basit. Ama bu başlangıç noktasıydı. Sonra hocam mesela bilinç dışı kavramını getirdi Freud. O biraz ruha yaklaşmadı mı aslında? Hocam bir parça yaklaşsa da hala e, bir bizim beynin dışında. Ve bedene hükmeden bir ruh olduğunu kabul etmiyorlar. Yani fizik ötesi boyutu kabul, kabul etmiyor. etmiyorlar. Tabii. Peki e, tasavvufta böyle yazı dili veya nasıl diyeyim makale tarzı ağırlıklı olarak, batı psikolojisi, akademik makaleler tarzında e, ilerliyor. Tasavvufta ise mesela e, şiir ve hikayeler çok kullanılıyor. Bu açıdan baktığınız zaman yani tasavvufun şiir ve hikayeleri çok kullanması aynı zamanda daha çok kalbe seslenme amacı mı için bunu yapıyor? Nedir şiirin ve hikayenin fonksiyonu? Evet. Şimdi hocam Sufiler çok acayip motifler kullanıyorlar. Yani dediğimiz Batı psikolojisi daha çok akademik yazılarla, efendim bu iş, deneylerle, deney de yapıyorlar. Haklarını vermek lazım. Hocam bizim Ama halka sunuş biçimi akademik, akademik yazılar oluyor oluyor, biçiminde tabii. oluyor. Hocam, Popüler versiyonlar da var ama onlar da gene şey düz yazıyı referans alan bir şey. Yani orada şiir ve hikaye daha farklı ne katıyor? Hocam Erikson diye bir psikolog var. O kullanıyor mesela şiiri ve şey özür dilerim hikayeyi bilhassa. Hikayenin hocam dehşet bir üstünlüğü var. Yani hikaye anlatımında. Nedir? Niye? Hikaye. Hocam, hani. Kendiniz... Hikaye yani. <laughs> hikaye değil ama işte öyle değil. <laughs> He, ne peki? Karşınızdaki insan alınmıyor. Savunmaya geçmiyor. Ortaya bir hikaye söylüyorsunuz. Herkes o hikayedeki kahramanı e, kendi oluyor. Ve e, kavga dövüş etmeden, savunmaya geçmeden siz dersinizi çıkarıp Mesela insandaki bu şey kaygısı, yani geçim kaygısı, ekonomik sıkıntılarla alakalı bir kaygımız gerçek hayatın çok fazlasıdır biliyorsunuz. Yani evet. Allah-u Teala verdikçe veriyor ülkemize, Arap ülkelerine, Avrupa'ya. Hala insanlarda müthiş bir kaygı var. Yani 200 sene önce insanlar tarladan çıkan buğdayı biriktirirler. Bazen kışın da yetmezdi. Benim rahmetli dedem, kışın çoğu kışları yan köylere buğday ödünç istemeye gidermiş. Evet. Şimdi böyle bir şey yaşamıyoruz ama daha çok sıkıntımız var, daha çok kaygılıyız. Mevlana'nın güzel bir hikayesi. Yapayalnız bir adada, yapayalnız bir inek tek başına ve adacık tamamen otlarla dolu, şırtı dere akıyor. Hayvancaz akşam kadar otluyor, dereden suyunu içiyor, doyuyor, şişiyor. Sabah kadar kaygısından acaba yarın ot kalmasa ne yaparım? Bu dere kesilirse ne yaparım diye kaygısından iğne iple dönüyor diyezdim Mevlana ve bu iş 30 sene devam etmiş. Bir evet. iki gün değil. Ya şimdi diyor ki Mevlana Hazretleri ve inekcik diyor. Nedir bu kaygı? Hiç otun kesilmedi, suyun kesilmedi. Buna rağmen hep yarın ne olur diye kaygılanıyorsun. Ben diyorum ki ey Mevlana o inek benim. Bana birisi inek dese hakaret kabul ederim bunu. <laughs> Ama hikaye neyince, ya diyor Mesul Yaban kardeş yıllardır Allah sana rızkını gönderdi. Hiç aç kalmadın, susuz kalmadın. Ama ya yarın işte hasta olursam ne olur? 10 sene sonra acaba maaşım yetmez mi? Şeytan bizi devamlı bu şeyle meşgul ediyor, bu tür kaygı ve stresle. Halbuki kaygılanmazsak daha verimli iş yapacağız. Mevlana bunun gibi onlar hikayeler anlatmış. Ve hikayelerde insanlar e, hem gülüyorlar, hocanın hikayenizi bilirsiniz, Nasihat Hoca'nın, bizim kültürümüzde çok yaygındır. Evet. Hem gülüyoruz, hem de ders çıkarıyoruz. İşte parayı veren düdüğü çalar diyorsunuz. Ha diyorsun kardeşim bir şey alacaksan, birinden bir şey bekliyorsan hizmet, bedelini ödeyeceksin. Ali Hocam bana bir tane Avrupa'dan e, bilmem ne e, kompüter getir desem. E, siz seyahate, yurt dışına gidiyorsunuz mesela. Evet. Parasını vermesem. Yani 50-60 bin liralık bir sistem bir şey istesem. Şimdi ne yapacaksın hocam? Parası vermekle beraber bir olur mu yani? Değil mi? Belki getirsiniz ama. Ya hocam parası vardır yoktur, verir veremez, benim param yoktur. Her şey olabilir. O yüzden bu hikaye tekniğinde Erikson'un böyle uzunca bir makalesi de var bu konuda. İnsanlar e, strese girmeden savunmaya geçmeden hakarete uğramadan ders çıkarıp yollara devam ediyorlar. Evet. E, şiire gelince tabii şiir de direkt kalbimize kalbimizin şeyden tınlıyor böyle. Şimdi nüsemre bu konuda mesela o kadar e, şey ki hani bir kalp kırdın hissediyor. O kadar hacca gitsen, değil mi? Evet. O, okulda namaz değil. Namaz diyor. değil. Yani şimdi sana bir terapi yapıyor abi yani i̇nsanlara kıymet ver. Ama o kadar sevilmeyen yapıyor ki günlük konuşma değil de şiir. Böyle olunca kıymetli hocam, belki tasavvufun diğer hareketlerden farklılığı çok değişik, Bu tutuklu bence bundan daha önemlisi hiç sözsüz de teknik kullanıyor. Yani oturuyorsunuz güzel bir hmm. insanın yanına, o insan size nazar ediyor, içinden size dua ediyor pozitif olarak, sizinle alakalı hüsnüzanda bulunuyor ve sizin, siz farkında değilsiniz belki ama sizin manevi gelişiminizi, psikolojik halinizi düzeltiyor. Evet bazen hocam tersi de oluyor. Diyelim ki bir yere gidiyorsunuz, hiçbir şeyiniz yok. İletişiminiz olmayan birisi böyle şey olarak sizi çarpıyor yani psikolojik olarak çarpıyor. Rahatsız oluyorsunuz vesaire yani. Hocam geçenlerde bir yardım istedim. Yani bir araba alacağım da yani bilen birisi var mı diye hocam bir arkadaşı yardımcı olur dediler. O arkadaş da Muaytürkçarlık Türkçarmış. Nasıl hırsla herifte, buna bir şey satmak istiyor. Yani yardım hmm. etmek değil. Hı, hı, hı zaman zaman e, bir komisyoncuyla gidersiniz değil mi? Evet, bilirsiniz yani onu için ya. satmaktı. Evet. Hocam bir gün çarpıldım yattım evde kadına gelemedim. <laughs> Adamın hırsı beni hasta etti. Hı. İlla bunu alacaksın ve benden ondan şuna şu parayı kazanacağım diye bir yapmış içinde. Hı. Hocam negatif duygu öyle etkiliyor ki insanı. Evet. O yüzden Mevlana diyor ki kötü nazarım diyor bak Mevlana'nın sözüne bak şimdi. Kötü nazarım diyor çaresi iyi nazardır. Hmm. gittiniz siz çok rahatsız eden bir ortamda. Ee, rahatsız oldunuz. Hemen hocam ben şunu yapıyorum. Sevdiğim 5 arkadaşım var. Birisi sizsiniz. O hemen yanıma geliyorum. O 5-10 dakika bir sohbet, bir yarım saatlik muhabbet, bir çay kahve iç Hiçbir sıkıntım kalmıyor. Yani demek ki dostlarla muhabbet hocam kalbe iyi geliyor yani. Çok iyi geliyor. Kalbe iyi geldiği için psikolojimizi de <laughs> Biz genellikle psikolojiden gidiyoruz ama Kalp daha derinde yani psikoloji bizim davranışlarımızda, duygularımızla ilgileniyor ama daha en derindeki duygularımız kalbimizde ve tasavvufun seslendiği noktada orası oluyor. Dost muhabbeti de demek onun bir parçası yani. Hatta Sufilerin ihvan derler böyle e, tarikat arkadaşlarına ihvan denir. Fena fil mertebesi vardır. Evet Gerçekten de bir insan dostlar arasında bulunduğu zaman e, pek çok fizik hastalıklar dahi tedavi olur. E, ufak tefek fizik hastalıkları, o e, pozitif enerjiyle, sinerjiyle, hani hocam bunun kolektif terapiler var ya, grup evet, terapisi diyorlar. Grup psikoterapisi, evet, Orada mesela psikoterapisi. Burada de bir de, de şey var herhalde hocam, yani gönül gücü yükseldiği için, moral ve motivasyon yükseldiği için bağışıklık düzeyi yükseliyor. O yolla bir iyileşme var. Bir de o aynı zamanda bir koruyucu hekimlik görevi de e, görüyor. Bu son zamanlarda yapılan bilimsel araştırmalarda, dostluk, muhabbet bunların e, beden ve ruh sağlığı açısından ne kadar önemli olduğunu e, anlatıyor yani. Belki bizim yapımcı bunu e, videomuzun başlığı da yapar alt başlığı. İnsan insanın zehridir. İnsan insanın pan zehridir. Hatta ilacıdır diyelim. Aa, evet, yani evet, Bazen insan insanın kurdudur diyordu. Hop, siz diyorsunuz ki insan insanın hem zehri hem pan zehri. Hem pan Hem hastalığı hem, hem ilacıdır. Aa, evet. Geçen bizim İrfan Gündüz hocamız Allah selamet versin güzel bir şey söyledi. Eğer dedi bir karı koca normal şartlarda sağlıklı iken birisi erken ölüyorsa dedi diğer taraf katildir dedi. <gülüyor> <gülüyor> bu kadar doğru söylemedi belki ama suçlu diğer taraftır dedi. Sonra düşündüm çok gerçek payı var. Yani bir eş, iki eş. Ya dırdır yapıyor. Diye nasıl ediyor hakikaten? Ee, yani hocam, bu ortamı değil de. Hocam bence buradan gitmeyelim. Niye? E çünkü Türkiye'de, dünyada da bu böyle. Kadınlar birkaç yıl daha fazla yaşıyor yani. Yani, her yerinde mi şimdi kadınlar dıldır Ama şöyle, şöyle söylüyorlar. Kadınlar dıldır yapmakla beraber her şey paylaşıyor ya. Şimdilik derdi atıyor. Her gördüğünü söylüyor. Kayınvalidem şöyle işte görümcem böyle falan. Erkekler işini atıyor. Erkek şimdi kardeşinden bir darbe yese akrabasından asla paylaşmaz. İçine atar. Hastalık olup ölüyor insanlar. Bunun o zaman erkeklerin suçu hocam şey Eyvallah. değil kadınların suçu değil. Yani birden aklıma şey geldi. Tarihi bir kabristanda e, burada kadın dırdırından ölen Halil Ağa mı? <laughs> evet. Merkez Efendi mezarlığında. Eyvallah. Hatta fotoğrafını çekmiş ben e, paylaşmıştım. Bir tane daha öyle bir mezarlık var yani. E şimdi bence e, erkekleri de orada e hak ettiği nokta var. Hocam hikaye dediniz de Robert McKee'nin Hollywood'un senaristlerin el kitabı olan bir şeyi var. Story, hikaye hmm. diye bir kitabı var. Şey diyor, insan beyni bir hikaye makinesidir diyor. Biz gerçekliği hikayeleştirerek anlatırız. Yani hakikaten e, hikayenin gücü şeyde psikolojide çok yeni görülen şeylerden bir tanesi. Yazan unuttum. Cerrahi yoluna mensup. Toynak sesi duyunca e, Zebra Gels'in Aklına kitabının yazarı, o da tasavvuf aracıyla İslam'a girmiş e, bir isim. O kitap hocam, duygusal zekanı, zeka kitabının yazarı, Goleman'ın... mıydı? E, yok, Goleman. Goleman, Goleman da tabii. E, Daniel Goleman, onun yazdığı bir sunuş yazısı var. Toynak Sesi Duyunca Zebra Gels'in Aklına e, sufi hikayelerinden oluşuyor hmm. e, ağırlıklı olarak şey de bunu yorumluyor. Duygusal zeka kitabını yazar bunu yorumluyor. Diyor ki bu kıssalar bilinçaltının iyileşme dilini yansıtır. Kıssaların belki en güçlü yanı mevcut duruma dair bambaşka bir anlayış sunabilmesi. Böylece başta ümitsiz, kördüğüm gibi görünmüş olabilen bir hale yepyeni bir ilham verebilmesi. Yani insanı ilhamlara açıyor olması, çok farklı bakış açısı, aynı hikayeyi farklı bir zamanda düşünüyorsun, sana farklı bir mesaj veriyor yani, bir ufuk açıyor, onu söylüyor. Bir de hocam bunu Budistler çok kullanıyor. Koan diyorlar onlar, bu tür hikayemsi, böyle biraz da bilmeyeceğimsi şeyleri çok söylüyorlar. geçen Hatırlarsan bir tane söylemiştim. Bahsetmiştiniz evet, evet. Bizde çok yakını var esasında. Adam birisi yeni bir şehre gelmiş, orada soruyor bir Budist rahibine, burası nasıldır diyor. Daha önceki şehirde nasıldı diyor. Herkes çok kötüydü ya diyor. Beğenmedim orayı. Evet. Üç aşağı beş yukarı burası da böyledir diyor adam. Evet. Rahip. Başka bir insan soruyor aynı şekilde. O yeni gelmiş oraya. Daha önceki şehrin nasıldı diyor. Çok harika insanlardı. Çok güzel bir ortam vardı deyince. Burası da öyledir diyor. Şimdi yani hakikaten çok güzel. Hani şey Efendi Kimürdin'i göndermiş. Bizdeki versiyon şöyle hocam. Şey Efendi Kimürdin'i bir şehre göndermiş. Evet. İşit yapsınlar diye. Yani diyelim İstanbul'a. Biri gitmiş Taksim'deki o eğlence merkezlerini görmüş. Diğeri Fatih'teki camileri görmüş. İlk gelen demiş ki ya şey burası berbat bir yer. Herkes içki içiyor. her taraf yani işte meyhane falan. Tabi gittiği yeri Taksim'e gidersen evet, göreceğin evet. o. Diğeri Fatih'e gitmiş. Şeyhim demiş harika bir yer. Tekkeler, medreseler, camiler, mescitler. Evet. Şunu da söyleyeyim. Taksim bölgesi eskiden bir Hristiyanların bölgesi olduğu için Osmanlı döneminde de Pera denirdi. Hmm. Orada o meyhaneler falan caiz bir İslamiyet kimse baskı yapmadığı için Hristiyan vatandaşlarımız o zaman da İçkisini içer, domuz etini yer, oralarda yani. Ona göre hı hı. bazı uyanık Türkler de günah işlemek için oraya giderlermiş hı. maalesef. Ee, öyle olunca şimdi insan neyse aradığını buluyor yani. Herkes e, niyetine göre buluyor. Bu dizimde de var. Bunu demek istiyorum. Evet hocam. Birden Google'un algoritmaları geldi aklıma hocam. Google'da diyelim ki bir arama yaptığınızda bir alışveriş yapacaksınız. Arama yaptınız. Sonra çıktınız. Açtınız. işte internetten gazete okuyorsunuz. Hop! diyelim ki ayakkabı arıyorsunuz sizin hocam, hop ayakkabı reklamları çıkıyor. Bir hafta devam ediyor gelmeye. Ee, şey, e, algoritmalar sizi isim olarak bilmiyor ama size özel bir kodu var. Sizin hmm. hangi e, neleri aradığınıza dair e, kayıtları saklıyor. Onlar üzerinden matematiksel bir formülasyonla size habire e, onları getiriyor yani. Beyinde e, böyle oluyor herhalde. Aslında beyni bir açıdan modellemişler yani. Beyin bir noktaya odaklandı mı hocam? giderek aşırı odaklanıyor. Aşırı odaklanıyor. Bir açıdan odaklanmak iyi bir şey ama aşırı odaklandığında bu defa at gözlüğü takmış oluyorsun. Ben merak ederdim at gözlüğü nasıl oluyor diye. Baktım atların yanlarına e, özellikle Kuyular araba yolunda, motorlu taşların gittiği yollarda e, bakıp e, arabalara ürkmesin diye yani. Bayağı, Daha o, çok öyle bak. Karpuz kabuğu görünce oraya koşmasın, <laughs> koşmasın diye. Koşmasın diye. Eyvallah. Ben tabii eski zamanları bak bilmiyordum. Doğru. Bir de o açıdan. E, dezavantajı da var yani. Aşırı odaktan var. Peki hocam şey, o zaman şiir e, de tasavvufta çok özel bir yeri var ve şiir e, mesela şeyde yok yani. Psikoterapilerde, psikolojide böyle şiir ise bir sistem yok. Çünkü hocam e, psikoloji demek duygu demek. Duygu demek şiir demek esasında. Yani ince bir kalp ancak şiir söyleyebilir ve duyguların e, iletişiminde e, sevginin, aşkın, merhametin karşı tarafa e, efendim aktarılmasında şiir kadar etkili başka bir şey de yoktur. Hocam o yüzden buyurun belki de bir şiir okuyacaksınız. Tam hocam. yok şiir okumayacağım da şey geldikti. aklıma. Profesör Doktor Kemal Sayla'la bir röportaj var. Diyor ki gazeteci şiir sizin için de bir terapi sayılabilir mi? Evet. Kemal Sayar cevap veriyor. En çok kendim olduğum yerde şiirlerim çünkü o çok içeriden bir yerden kopup geliyor. Çok rahatlıkla söyleyebilirim ki şiir benim için tedavi edici bir şeydir. Yani sadece diyor hastalarım için değil benim için bile tedavi edici bir şeydir diyor. Evet. Kendimi tedavi etmek için de bir işlevi vardır diye anlıyorum ben. Çünkü bazen içinde gezip duran bir duygu tam adlandıramazsın. Ee, birden bir şairle, bir dizeyle karşılaşırsınız. O sizin içinizdeki o duyguyu, adını çok güzel koymuştur. Şiir o yüzden bir şifadır diyor. Terapilerde kullanıyor musunuz diye soruyor gazeteci. Diyor ki elbette diyorum. Bazen şu şiir kitabına ya da şu şiiri oku diye reçete yazıyorum diyor yani. Hocam ben de bir bir şiir okuyayım Yunus Emre'den. Biraz tamam. önce biraz bahsetmiştim ya. Evet. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Şimdi bak ne kadar önemli bir şiir. Bir kere gönül yıktın ise eşinin gönlünü kırdın. iş arkadaşının kalbini kırdın. Müşterini tersledin. Evet. Yani hele lokantaya gittin, paran çok diyelim ki, orada garsonu ters edin. Yani bazen dikkat etmiyoruz ama evet. şimdi yani ondan sonra istediğin namaz kıl diyor. Yani İslami ince istiyor. Psikolojik ilişkileri düzgün. İnsanların empatisi olan, saygısı olan insan istiyor. Bu birisi aldık basit bir şiir. Basit gözüküyor ama çok derin manaları var. Gerçekten de e, sufiler insani ilişkilerle alakalı en zor meseleleri basit bir şiirle Çözebiliyor Çözebilir. değil mi? Sen mesela çıkarsan aradan seni kalır e, yaratan diyorlar. Yani bazen Allah'ı da aradan geri kalır. Engelimiz evet. e, kendi egomuz. İnsanın işi de böyle aslında. Egomuzu çekemediğimiz için hep kavgalar, dövüşler oluyor. O yüzden bizim sufilerin hem şiir hem hikaye e, anlatımı çok etkili olduğunu düşünüyorum. O zaman şunu da söylemek lazım ee, izleyicilerimize, dinleyicilerimize hocam. Şiirlerle ve hikayelerle böyle ileri yaşlarda insan kopuyor hocam. Ee, şiirlerden ve hikayelerden. Bir miktar şiirlere ve hikayelere dönmeleri lazım herhalde. Evvelen okullarda şiir ezberletilirdi. Şimdi tamamen bitti maalesef. bir Türkiye'de çok zayıfladı bu şiir kültürü. Hmm. Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan'da insanlar günlerce şiir okuyabiliyor. Bak, sadece hmm. demiyorum. Acayip bir şiir kültürleri ve hafızaları var. Biz maalesef o konuda biraz e, batı eğitim sistemine çok angaja olduk herhalde. Uzaklaştık. Edebiyattan biraz mahrum kaldık diye düşünüyorum. E, Hikaye gelince hocam şu anda Amerika'da Rumin'in hikayeleri Mevlana Cahit'in Rumin'in hikayeleri e, terapilerde anlatılarak kullanılıyor. Rol model yapıyorlar. Bir de hocam şey geldi aklıma Ömer Hayyam'ın bir dörtlüğü. Tabii Ömer Hayyam şarapçı olarak bilinir de benim yaptığım araştırmalarda o şarap kızıl şarap değil yani. Manevi ilahi aşk şarabı mı? Ha deli dolu bir adam mı? Evet. Marjinallikleri var mı? Evet. Ama temelde bir çizgisi var. Şey diyor iyi yürekli mi? Akıllı mı? Yanaş korkma. Nobran mı? Yetersiz mi? Kaç bucak bucak. Akıllı insan zehir sunsa al iç. Nobran bal şerbeti uzatsa sakın ha. Nobran o işte sizin dediğiniz gönül evet. kırıcı insan, gönül kaba saba. Evet. Empati yapmayan, insana evet. kıymet vermeyen. Evet. İnsan. Gerçekten hocam, sana psikolojik terapi sabah sabah yani. Şimdi diyor ki Nobran'dan uzak dur. Evet. Çünkü gönül kıran insanlar, kalp kıran insanlarla dostluk yaparsan nerede ne zaman seni kırıp çöpe atacağını bilemezsin. İyisi mi? Başta uzak dur diyor. Hocam vakti doldu esasında. Ee, o zaman o, hocam... Güzel e... bir şiirde okumuştuk olduğunuz ama başka şiir varsa bir tane daha beyit alalım yoksa programı kapatalım. Şöyle diyelim hocam. O zaman Sufi der ki incinmeyeceksin. Sadece incitmeyeceksin diye incinmeyeceksin. Hmm, Nasıl incinmeyeceksin? Gönül gücünü nobranlara, vicdansızlara yönetmesine izin vermeyeceksin. Bunu da öğrenecek incel olduğu insanlar hocam. Eyvallah çok güzel söylediniz. Yani bizim kalbimizin yöneticisi bu hatamız olmamalı. Adam kırılmak evet. istese bile kırılmayacağız. Hani bu e, size... kızabiliriz, tepkimizi evet. verebiliriz ama kırılıp kendi içimize çökmeyeceğiz yani. Eyvallah hocam çok teşekkür ederiz. Gönlünüze, dilinize, ağzınıza sağlık. Eyvallah hocam. Pek kıymetli izleyicilerimiz, pek kıymetli dinleyicilerimiz Tasavvuf İnsan Psikolojisi'nde bize verilen sürenin sonuna geldik. Bu sonraki hafta buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın efendim.